Tekrar sizler adına hem belediyeye hem kulübümüze hem Mustafa Hoca'ya ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten Gazi Osman Paşa bizim için önemli bir yer. En son hatta eğitim kursumuz burada açılacaktı ama maalesef deprem vesaire sonraki sıkıntılardan dolayı gitti. Onun için burası bizim için bir üs gibi bir ilçe. Bu geniş katılım için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Yani görüyorsunuz normal seminerlerde insanlar geliyor. 2 saat sonra, 3 saat sonra bir Allah'ın kulunu bulamıyorsunuz. Zorunlu diyoruz. Herhalde bundan sonra zorunlu değil, serbest diyeceğiz. Bir de Fedai Hoca'yı getireceğiz. Herkes orada mecbur kalacak herhalde. Ama hocama hakikaten teşekkür ediyorum. O da çok değerli. Bizle beraber, kendisi aynı zamanda Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde. Ama tüm bilgi alışverişlerinde her şeyde sağ olsun bizlerle paylaşır. Devamlı mail atar, çekimleri atar. Yani bilgisini paylaşmaktan çekinmez. Sağ olsun buraya kadar geldi. Sizlerle beraber oldu. İstanbul adına kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah kapanışta da teşekkürümüzü tekrar kendisine başkan yardımcımız ve yönetim kurulu üyelerimizden de gelenler olacak. Onlarla beraber ifade ederiz. Şimdi hocamızı hep beraber takip edelim.
Teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar, anaerobik dayanıklılık demek oyuncularımızın sahada daha çok dirençli kalmasını sağlayan çalışma şeklidir. Yani şu demek, anaerobik dayanıklılık. Oyuncularımızın oksijen borçlanmasına girerek yapmış olduğu çalışmalar, oksijen borçlanmasına girerek yapmış olduğu çalışmalara anaerobik dayanıklılık çalışması diyoruz. Anaerobik dayanıklılık çalışmaları eğer oyuna entegre edebilirsek eğer biz, bu defa rakip karşısında daha çok dirençli olabiliriz. Yüksek tempoda çalışır, erken toparlanmaya doğru gideriz. Anaerobik dayanıklılık çalışmalara baktığımız zaman arkadaşlar, çok bunu sizin, şimdi ben başlangıçta ne dedim? Hedef kitlem sizsiniz. Hedef kitlem siz olduğunuza göre size göre anlatmam lazım benim. Zaten benim anlattıklarım anlaşılabilir dilden olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü ben biliyorum antrenörlerimi. Türk antrenörlerini ben biliyorum. Tercüman aracılığıyla konuşmuyorum ben. Ben duygumu size geçirebiliyorum. Bak ne dedim? Ben anlatırken jestlerimi, mimiklerimi, davranışlarımı, buradaki duruşumu, sahadaki duruşumu siz nasıl görürseniz, size cazip geliyorsa alırsınız, cazip gelmeyenleri almazsınız. Alırken de kendinize bir antrenör stili oluşturursunuz. Bir başkasını taklit etmezsiniz ülkemizde olduğu gibi.
O bakımdan anaerobik dayanıklılık çalışmasından önce aerobik dayanıklılık çalışmalarını anlatmıştık biz size. Aerobik dayanıklılık çalışmalarından sonra yapılacak çalışmalardır. Şu aerobik dayanıklılık çalışmalarını demiştik ki yapılan yük ile harcanan enerji aynı demiştik. Yani dengeli durumda demiştik. Hani demiştik ki güncel değerden şöyle değer, bak anaerobik dayanıklılık yine böyle anlayacağımız dilden söyleyecek olursak kişiyi güncel değerden alırdık. Ne yaptık? Çalıştıra çalıştıra yapa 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 buraya kadar getirdik. Artık eşiğe getirdik. Eşik şurası. Şuradan atla diyoruz. Nereye atla diyoruz abi? Çok yorulacağım, acayip yorulacağım, çok yorulacağım, acayip yorulacağım. Nefes nefese kalışacağım ama yine de devam edeceğim. Nerede devam edeceğim? Şu eşiğin bu tarafında. İşte burası da anaerobik. Ama onu yapmadan buna geçemeyiz. Bak aerobik. Hani sezon başlarında diyoruz ya ciğerlerimizi aç. Ciğerlerimizi açalım. Evet, ciğerlerimizi açalım. Doğru. Solunum dolaşımla ilgiliydi aerobik dayanıklılık. Devamlı yüklenme yöntemiyle yapıyorduk. Ondan yapacağız. Ondan sonra da bunu da ne yapacağız biz öğrendiklerimize göre tekrar yüklenme yöntemiyle de bunu yapacağız. Çok uzatmadan anaerobik dayanıklılığın ne olduğunu ben size şu anda anlatmış oldum. Net anladığınız, en azından bir tane cümle kurabilecek düzeyde olduğunuzu da şimdi tahmin ediyorum. Anaerobik dayanıklılık çalışmaları iki şekilde olur. Alaktasit, anaerobik dayanıklılık çalışmaları. Alaktasit ne demek biliyor musunuz alaktasit? Alaktasit oyuncularımıza yüksek şiddette %100 yüklenmeli bir çalışma yapıyorsunuz ya. Eğer organizmada laktik asit birikimi olmuyor ise, olmayan %100 yapmamıza rağmen laktik asit birikimi olmuyor ise alaktasit anaerobik dayanıklılık çalışması diyoruz. Biz de bunu tekrar yüklenme yöntemine göre yapıyoruz. Tekrar yüklenme yöntemine göre yaptığımız çalışmaların şiddeti ne oluyordu hep? %100, bravo. %100 oluyor. %100 yaptığımız çalışmalarda dinlenmeyi nasıl veriyorduk arkadaşlar? Bir de küçük vereyim. Bravo, süper, süper, süper. Tam dinlenme veriyorduk. İşte burada da biz ne yapacağız? Tam dinlenme vereceğiz arkadaşlar. Bu alaktasit, hiç kafanızı karıştırmadan. Yani şöyle düşünün, anaerobik dayanıklılık. Lan ne anaerobik dayanıklılık? Allah Allah, hem alaktasit, ha bir de bunun laktasit var. Ya hep böyle bir dedik. İkincisi laktasit. Oyuncularımız eğer yüksek performansla %100, gene burada öyle, %100 yüklenmesi sırasında laktik asit birikimi oluyorsa bu da laktasit anaerobik dayanıklılık çalışmasıdır.
Şimdi bilimsel adıyla laktik asitte tolerans falan diyoruz ya. Tolerans demek uyum. Yani tolerans uyum göstermesi anlamındadır. Dolayısıyla şimdi burada şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Şuraya dikkat edelim. Oksijen, oyuncuların oksijen boşlamasına girerek yaptığı çalışmalar. Çalışma devam ederken organizmada laktik asit birikimi olur. Laktik asit birikimi olduğu zaman ne olur? Laktik asit birikimi olduğu zaman oyuncuların yapacağı teknik çalışmalarda aksamalar olabilir, olur demiyorum. Olabilir. Yaptığı taktik çalışmalarda problem çıkabilir, çıkar demiyorum. Olabilir. Ama işte bütün bunlara direnç gösterebilmesi için bu yaptığımız çalışmalarla oraya entegre edeceğiz. Biz maç için yapmıyor muyuz? Kondisyonu ne olarak tanımlamıştık? Demiştik ki antrenmanlar neticesinde elde ettiğimiz verim gücü demiştik. Antrenmana ne demiştik? Performans artırıcı önlemler. Performans artırıcı önlemler neydi? Fiziksel olarak, fizyolojik olarak, psikolojik olarak, teknik olarak, taktik olarak değil mi?
Sistemli programlı çalışmalar.
Evet, antrenmanı oydu. Kondisyon bunların neticesinde elde edilen verim gücü. İşte bunları yaparken de bu böyle bir çalışmada yapacağız ve sahada dirençli kalacağız diyoruz. Bu çalışmada kuvvette ve süratte devamlılık gibi çalışmaları bununla yapabiliriz. Bu anaerobik dayanıklılık çalışması yapabiliriz. Anaerobik eşik aerob ortamdan anaerob ortama geçişini demin bahsettiğim gibi oradan oraya geçiş. Önce onu çalışmış olacağız. Bu geçiş pratikte nabız sayısı ile yaklaşık olarak gözlemlenebilir. Örneğin antrenmanlı bir oyuncunun nabız sayısı 150-155 civarındadır. Siz bunu yaparsınız, nefes nefese kalırsınız ama nabzınız 150 ile 155 arasında cereyan eder. Anaerob ortama girmez. Çünkü yapmış adam artık uyum sağlamış. Yani bu ölçülerde çalışmaya uyum sağlamış. Bu ölçülerde çalışan oyuncu da rahatlıkla bir maç içerisinde kendi kendini direnç olarak ifade edebilir. Şimdi anaerobik çalışmaları 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3, 4'e 4, 4'e 4'e kadar biz bu anaerobik çalışmaları yaparız. Neyle yaparız? Çeşitli oyun formlarıyla yaparız. İkili mücadelelerle yaparız. Süratle ve devamlılık çalışmalarıyla yaparız ki yapacağız. Değişik tempolu koşullarıyla, eşli çalışmalarıyla, circuit training çalışmalarla, sağlık topları ile bunları çalışabiliriz. Şimdi anaerobik eşik düzeyi iyi olan bir oyuncu Anaerobik eşik düzeyi iyi olan bir oyuncu yüksek tempoda uzun süre oynama özelliği kazanır. Bak şimdi ne dedik değil mi? Buradan buraya geçer. Aerobik oksijen kullanma kapasitesini sağladık. Buraya kadar getirdik. Bundan sonra artık senin işin kardeşim. Yüksek dirençte oynayacaksın diyoruz. Bunu yaptıktan sonra. Ne diyor burada bak ne güzel yazmış adam. Süre oynama özelliği uzun süre yüksek tempoda oynama özelliği. Kimin anaerobik dayanıklılığı yüksek ise o ona fiziksel olarak üstünlük sağlayabilir. Ama güçlü ya adamlar diyoruz. Niye? Bunlara sahip olduğu için diyoruz. Bir de yoruldukları zaman da normale dönme süreleri ötekilere göre daha hızlı oluyor. Normale dönme süreleri. Evet, işte laktik aside tolerans o demek. Normale dönme sürelerinin çok çabuk olması da laktik aside, yani laktik asit birikmesine rağmen ona uyum sağlaması, toleransı o demek. Maksimum yorgunluğa rağmen sürdürülen yüksek şiddetli koşu 30 saniye ile 1 dakika arasında diyor. 30 saniye ile 1 dakika arasında diyor. Ben de diyorum ki 30 saniye ile 2 dakika arasında. Hala düzeltiyorum. 20 saniye ile 2 dakika. Ben kendi kitaplarımda 20 saniye ile 2 dakika arasında aldım. 20 saniyeyi bu çalışmalarda biraz sonra göreceksiniz video destekli şeyde. 20 saniyeyi bağımsız bir hareketi yapıyorsanız eğer 20 saniye, eğer top ile yapıyorsanız 2 dakika çalışabilirsiniz. Şimdi bir tane örnekle bunu destekleyeyim. Bağımsız 20 saniye dedim. Neden 20 saniye dedim? Bir engel düşünün şurada. Engeli sağa sola atlıyorsun. 20 saniye %100 yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz %100. Bak %100 yüksek tempoda yapıyoruz ya. 20 saniye yapabilirsiniz. Ama 2 dakika yapamazsınız onu. 2 dakikayı da, yani maksimum 2 dakikayı da top ile sahada yapabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Şimdi nasıl dedim ya, başlangıçtan beri söylüyorum. Nasıl zehirdir. Nasılın cevabını vermek zehir. Zehir ya böyle öğrenci bile, öğrenciye nasıl dediğin zaman sıkıntı. Ha, evet. Şimdi sıklık. Sıklık ne demek? Ne demiştik? Sıklık hani antrenmanın başında söyledik ya. Arkadaşlar işte konular birbirine bağlı. Birini kaçırırsak diğerini yakalayamayız dediğim ilk gün o. Sıklık. Yüklenme ile dinlenme arasındaki zamansal ilişki. Sıklık. Hazırlık döneminin ikinci veya üçüncü haftasından itibaren müsabaka dönemine bir hafta kalana kadar haftada 2-3 gün, müsabaka döneminde ise haftada bir ama çoğunlukla 15'te bir yapılması daha sağlıklı olur.
Müsabaka dönemi.
Güzel.
Hazırlık döneminde anaerobik eşik seviyesini yükseltmek için, müsabaka döneminde ise anaerobik eşik seviyesini korumak için çalışılır. Dayanıklılığın gerek laktasit gerek alaktasit dediğimiz hem laktik asit birikimi olmuyorsa ki dayanık çalışması, hem oluyorsa ki dayanıklı çalışmasının ölçüleri buymuş bu arkadaşlar. Yüklenme yöntemi yoğun interval diyoruz. İntensif okumuyorum ama yalandan okumuyorum diyoruz. Yoğun. Yüklenme şiddeti %80 ile %100. %80 ile %100'ü demem, oyuncularımızın çoğu %100 yapanı ben çok görmedim. Onun için %80 ile %100 kitaplarıma da öyle araştırmalar sonucunda ha, ben kafadan atmadım öyle. Kitaplarımda %80 ile %100 arasında aldım. Süre 20 saniyede 2 dakika aldım. Demin söylemiştim ya. 2 dakika. Dinlenme, verimsel dinlenme. Hani verimsel dinlenmeyi ne demiştik biz? Önce <laughs> bu duruma geliyor. Sonra azıcık dinlendiği zaman diyor. Birden bir daha hareket yapıyor. Maçın içinde bunlar yok mu? Var. Onun için verimsel dinleme diyoruz. Tekrar sayısı 6 ve 8. Seri sayısını size bırakıyoruz. Hedef kitledeki öğrencilerinizi, oyuncularınızı siz tanıyorsunuz. Ona göre tekrar sayısını veriyorsunuz. Seri sayısını da size bırakıyoruz. Antrenöre planlamasına bırakıyoruz. Serilerin arasında dinlenme ise 5 dakika veriyoruz. Çünkü bu yoğun bir çalışma. Çocuklara demiştim ki ben solunum, dolaşım sistemlerini, bağışıklık sistemlerini, sinir sistemlerini olumsuz etkiler sürat treniye kadar götürür demiştim ya ben. İşte bu olumsuz etkiler. Bunun için de iyi, çok dikkatli olmamız lazım. Nabız burada 190-200'e kadar çıkabilir. Onun için genç oyuncularda ve iyi beslenmeyen oyuncularınızda bunu yapmamanız lazım diyor. Şimdi biraz da gözünüze de hem kulağınıza da hitap edelim arkadaşlar. Sürebilir. Bunun başında durmak önemli ama. Hareketlilik var mı? Var. Baskı altında top kullanma var mı? Var. Teknik var mı? Var. Boşa çıkma var mı? Var. Evet. Aynısı, bakın nabzı aldırdım demin. Şimdi aynısını yapıyor şimdi. Bakın bak. Burada daha net olduğu için şey yapıyorum. 30 metre girdi. Pas yapıyor üçü arasında, yapamıyor bile. Ondan sonra kaptı gitti oraya. Bak, bak burada da yapamadı. Yapamadı. Oraya geçti. Şayet baktınız ki çok çabuk geçti. Üçüncü defada yaptırırsınız. İşte bu da sizin antrenör niteliğinize bağlı, alan bilginize bağlı.
Evet, aynısı o da. Evet, şimdi bakınız. Bak, şimdi bunu yaptık biliyorsunuz. Evet, 3'e 2 atak çalışması. Evet, 3'e 2 atak çalışması. İşimiz topla, görüyorsunuz hep işimiz topla geldi. Bak köşelerde sağda solda kenar oyuncuları var. Siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Bakınız, evet. 3'e 2 savunma hücum gene bu aynı. Evet, burada da 4'e 2 diyorum. Gene ben göstereyim. Ortaya kadar geldim. Bir tane santrafor koydum. Verdim, aldım. Bak ben yapıyorum. Gösteriyorum önce. Gösteriyorum. Bu Samsunspor'un bu Çilikdere bir tesisi var. Orada çekilmiş bir şey bu. Evet. 4'e 2 yaptım hücum çalışmasını. Santrafor koydum. Santrafor da yaptım. Siz bunu değişik de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bu da <clears throat> bireysel yine bir çalışma. Bakınız orada bekliyor oyuncuları. Ortama az bak, ortamı görüyor musunuz? Dün dedim ki ortamı iyi hazırlayacaksınız siz. Alanı gösterdik. Evet. Yüksek orta yaptı. Bakınız anaerobik dayanıklılık çalışması değil de nedir bu? Bak devam ediyor. Devam ediyor. Bekliyorlar ve bekliyorlar. Bakın bir tanesi yapsın kafi. Evet. Şimdi çokça örnek de yaptım ki hangisinden bakın hangisinden gider alırsınız anlaşılması bakımından. Şimdi bunlar akıcı. Bunlar durmuyor orada ya. Biri başlıyor, biri bitiyor. Yani kendine sıra gelene